Günümüz Pakistan topraklarında insanlık tarihinin en gizemli şehirlerinden biri yatıyor. Mohenjo-Daro. M iki bin altı yüz ile bin dokuz yüz yılları arasında İndus Vadisi uygarlığının bu görkemli şehri, çağının çok ötesinde bir planlamaya sahipti. İzgara planlı sokakları ve gelişmiş kanalizasyon sistemiyle modern şehircilik anlayışının öncüsüydü. Büyük hamam gibi etkileyici yapıları ve dans eden kız heykeli gibi eşsiz eserleriyle döneminin kültürel zenginliğini gözler önüne seriyor. Ancak bu görkemli şehrin kaderi derin bir gizem perdesiyle örtülü. Ani bir şekilde terk edilen şehrin akıbeti hakkında iklim değişikliğinden doğal afetlere kadar pek çok teori öne sürülüyor. bin dokuz yüz seksenden beri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Mohenjo-Daro, günümüzde hala arkeologların ve tarihçilerin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Restorasyon çalışmalarıyla korunmaya çalışılan bu antik kent, insanlık tarihinin en değerli hazinelerinden biri olarak varlığını sürdürüyor.